Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi.